Bazen insanlar ibadet eder ama içi boş bir kap gibi. Ne sevgi vardır içinde, ne şefkat, ne de merhamet. Yunus bu gece böyle bir ibadetin içine girecekti ama fark etmeden değil, sorgulayarak, kalbiyle. Gece pencereye çarpan bir serinlik ile başladı. Yunus'un yastığının altındaki kitap hafifçe titredi. O an bir tüy süzüldü havada. Baykuş Nuhur pencereye kondu. Bakışları her zamankinden daha ciddiydi. Nuhur.
Yunus, bu gece seni sadece dua eden değil, dua ettiğini sananlarla tanıştıracağım.
Yunus başını salladı. Bir şey olacağını hissediyordu. Gözlerini kapattı ve birlikte göğe yükseldiler. Altlarında kalabalık bir şehir vardı. Altın minareler, görkemli kubbeler, rengarenk pazarlar. Ama Yunus bir şey fark etti. Köşe başlarında ağlayan çocuklar vardı. Yetimler, yalnızlar ve kimse dönüp bakmıyordu Yunus.
Neden herkes onları görmezden geliyor?
Birinci ayet, Eraitellezi yukezzibu biddin.
Yunus, bu ayet dini yalanlayanları anlatıyor ama sadece inkar edenleri değil, kalbiyle yaşamayanları. Din burada sadece ibadet değil, adalet, merhamet, sorumluluk anlamına gelir. Bu ayet dini hayatın dışına atanların, onu sadece sözde yaşayanların ayetidir.
Yunus başını çevirdi. Bir adam dua ediyordu. Ama dua bitince önünden geçen yetimi eliyle itti Yunus.
Bu nasıl mümkün olabilir?
O ibadet sadece bedenle yapılan bir harekettir. Kalbi sustuğunda dua sadece bir gösteri olur.
İkinci ayet, Fezalikellezi yedu'ul yetim. Yunus bir başka sokakta yürüdü. Köşede diz çökmüş bir çocuk vardı. Ama yoldan geçenler onu ya itti ya da başlarını çevirdi. Nuhur.
Yetimi hor görmek, kalbin merhametle bağını koparmaktır. Bu ayet ibadetin asıl amacını unutanları gösterir. Çünkü Allah'ın en sevdiği kul yetimi gözetendir.
Üçüncü ayet, Vela yahuddu ala ta'amil miskin. Yunus kalabalık bir sofraya yaklaştı. Yemekler vardı, tabaklar doluydu. Ama kenarda aç bir adam vardı ve onu sofraya çağıran yoktu. Yunus.
Onlar nasıl bu kadar çokken paylaşmıyorlar?
Yalnızca yemek değil bu. Bu ayet başkalarını da yardıma teşvik etmeyenleri anlatır. Sessiz kalmak da bir vebaldir Yunus.
Neden gölgeleri görünmüyor?
Çünkü gösterişin gölgesi olmaz Yunus. Sadece nurun gölgesi olur. Onlar sadece görünmek için buradalar. Allah'a değil, insanlara göstermek için.
dört altı Ayetler. Fevellun lil musallin ellezine hum an salatihim sahun ellezine hum yuraun. İbadet eden ama kalbi başka yerde olanlar, gösteriş peşinde koşanlar, Yunus onların arasında yürüdü ama hepsinin kalbi karanlık gibiydi. Ses vardı ama his yoktu. Nuhur.
Namaz sadece kıyam değil Yunus. Secde sadece eğilmek değil. Kalbin de Allah'a eğilmesi gerek.
yedinci ayet ve yemneunel maun. Yunus'un önünde bir kap belirdi. Bir testi, içinde su vardı ve testinin yanında aç bir çocuk. Yunus tereddüt etmeden testiyi uzattı. Çocuk içti ve bir anda şehir parladı. Yerde çiçekler açtı. Gökyüzü aydınlandı ve ayet yankılandı. Ve onlar küçük yardımı bile engellerler. Nuhur.
Maun küçük iyiliklerdir. Ama unutma Yunus, küçük kapılar en büyük hazine odalarına açılır.
Yunus o gece sadece bir su testisi uzattı ama o testinin içinde bir sır vardı. İbadet sadece hareket değil, bir kalbin Allah'a dokunuşudur. Yunus fısıldayarak,
Peki, kötülük fısıltı gibi yaklaşıyorsa kalbimi nasıl korurum?
Nuhur gülümseyerek.
Bir sonraki surede seni koruyacak kelimeler gizli.
Bir sonraki masalda Nas suresinin sırrını birlikte çözeceğiz. Abone olmayı unutma. Ekrandaki masallara göz at, Yunus'un sureler yolculuğunu kaçırma.